Sevgili dostlar hoş geldiniz. 7 Ekim Cumartesi günü oynanacak karşılaşmaları değerlendirmek üzere bu videomuzda sizlerle birlikteyim. Aslında videomuzu halihazırda çekmiştim ama maalesef mikrofon kapalı kalmış sevgili dostlar. Ben de baştan almak <laughs> durumunda kaldım. Tabii takdir edersiniz ki biraz tatsız bir durum, biraz talihsiz bir durum ama yapacak bir şey yok. Sizler için tekrar videoyu çekmeye başladım ben de. Tabii şunu söyleyerek başlayayım arkadaşlar. Biraz bence zor bir hafta sonu bekliyor bizleri. Yani hem cumartesi pazar böyle net eşleşmeler de çok fazla net eşleşmeler de yok. Hem de bakıldığında biliyorsunuz Avrupa Kupası dönüşü maça çıkacak olan takımlar var. Bir yandan milli ara geliyor. Yani hem yorgunluk hem konsantrasyon bozukluğu derken bir parça sıkıntılar olabilir. Yani ki biz sizlere hep biliyorsunuz milli araya giderken ve en çok milli aradan dönerken bu tarz bültenlerde uyarırız. Yani normalde hafta sonu ben sizlere misli uyarısında bulunmam. Çünkü hafta sonu bizim hedef bültenlerimizdir. Geniş bültenden aldığımız tercihlerle, yaptığımız seçimlerle bir şeyler kazanmaya çalışırız. Yani başka bir tabirle hafta sonu genelde atış serbesttir. İsteyen, dileyen, hayat şartları el verdiği sürece, bütçesi el verdiği sürece dilediği miktarlarla oynayabilirler tabii ki. Ama bu hafta sonu özelinde bence biraz dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Ben şahsen kendi adıma dikkatli olacağım. Sizlere de aynısını tavsiye ediyorum ki hep söylerim. Maçtan bol bir şey yok. Yani gerekirse burada yapmadığınız değerlendirmeleri milli maç döneminde yaparsınız. 2 tane 3 tane çok net, çok inandığınız tercih yakalarsınız. Burada oynamadığınız miktarı orada oynarsınız ve belki de sizler için daha iyi olmuş olur. Yani bu iş biraz da sabırla alakalı bir şey arkadaşlar. Zaten sabrederek oynayanlar her zaman artıda kalmaya, kazanç sağlamaya da daha meyilli oluyorlar. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Bunun dışında yine bu videoda beğeni desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğeni gönderecek tüm dostlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Yine şöyle de bir şey yapabiliriz. Bu videomuza gelecek yüksek bir beğeni sayısıyla beraber ben de pazar günü için sizlere pazar videomuzda bir kombin önerisinde bulunabilirim arkadaşlar. Şansımızı beraber denemiş oluruz. Beraber de kazanabiliriz, beraber de kaybedebiliriz. Bir taahhüt, hiçbir vaat tabii ki vermiyoruz sizlere ama böyle de bir çalışma sizler için yapabilirim arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Abone olmadan kanalımızı takip ediyorsanız bir saniyenizi ayırıp abone ol butonuna tıklayıp ücretsiz şekilde abone olursunuz da çok çok mutlu olmuş oluruz. Yine bildirimi yani zili de açmayı lütfen unutmayın ki yeni videolarımızı yayınladığımızı bu şekilde kaçırmamış olursunuz diyelim. Tabi biliyorsunuz gruplarımız da var. Oralarda da mutlaka bu yoğun hafta sonunda değerlendirmelerimiz olacak. Tabi dikkat edeceğimiz noktalar da olacak ama milli araya giderken de elimizden geldiği şekilde de değerlendirmemizi yapacağız. Tabi geriye dönük baktığımızda mesela Şampiyonlar Ligi'nde belli başlı sıkıntılar var. Biz mesela salı gününü belki çok iyi geçiremedik ama çarşamba günümüz full geldi mesela seviyelerimizde. Diğer tarafta perşembe günü mesela herkes çok güzel bülten, şahane bülten vesaire diyordu. İşte Avrupa Kupası maçları falan. Benim çok içime sinmemişti mesela. Perşembe'de yurt içi gruplarımızda istediğimizi alamadık ki her iki kuponumuzda, her iki seviyemizin birer kupon paylaştık zaten. Birer golden gitti sevgili dostlarımız. AZ Alkmaar rahat rahat farka götüreceği maçta kırmızı kart gördü. Bir golde kaldı karşılaşma. AYK Ajax maçını söylememe gerek yok. Yani 1-1'de kaldı ama ya bırakın 2.5 gol üstüne 3.5 üstü rahat rahat gitmesi gereken maçtı. İnanılmaz goller kaçtı. İki takım geldi geldi kaçırdı. Yani bunlara da yapabilecek bir şey olmayabiliyor. Ama diğer taraftan da mesela yurt dışı grubumuzda full çekti. Perşembe günde 2'de 2 o kadar düşün. O kadar maçın patladığı günde 2'de 2 ile kapatmış oldu. Yani bakarsınız bazen gruplarımızda iyi performans sergiliyoruz. Videolarımız kötü gidebilir. Bazen videomuz çok iyi geçer. Gruplarımızda sallanmışızdır. Yurt dışımız çok iyi geçer. Yurt içinde sallanırız. Ya bu biraz şansla alakalı bir şey sevgili dostlar. Şans bu işin olmazsa olmazı. Yoksa işin emek verme kısmını ben zaten elimden gelenin fazlasını yapıyorum. Yani baktığımızda hakikaten artık uyku bile uyumuyorum diyebilirim. Yani ben de milli arayı iple çekiyorum. Biraz dinlenmek babında. Yine birçok yayıncıda olduğu gibi ben de mesela kendime güveniyorum. Analizlerime, futbol bilgime inanıyorum, güveniyorum ama şans, şans, şans sevgili dostlar. Yani gruplarımıza tabii ki bütçeniz müsaade ediyorsa katılım gösterebilirsiniz ama şansımıza ortak olmaya geleceğinizde lütfen unutmayınız diyelim. Bunları da sizlere hatırlatalım. Bize nasıl ulaşacaksınız? Gruplarımıza nasıl katılım göstereceksiniz? Yurt içi gruplarımıza katılım göstermek istiyorsanız, yani All Star ya da Süperstar seviyemize gelmek istiyorsanız katıl butonu üzerinden de gelebilirsiniz. Bize Instagram ya da Telegram'dan ulaşırsanız havale ya da IBAN üzerinden de yine gelebilirsiniz arkadaşlar. Yurt dışı grubumuza gelmek istiyorsanız da Telegram'da, Instagram'da bize ulaşmanız lazım. Katıl butonu üzerinden gelemediğinizi hatırlatalım. Hem videonun açıklamalar kısmında hem de sabitlenmiş ilk yorumda her ikisi de hem Telegram hem Instagram linklerimiz mevcut arkadaşlar. Hemen videonun alttaki ilk yorumda da doğrudan görebilirsiniz. Oradan bize ulaşırsanız sizlere yardımcı oluruz. Sizleri gruplarımıza oradan dahil edebiliriz diyelim. Yurt dışı grubumuz demiştik. Orada çok kısa Perşembe performansını da göstereyim sizlere. Burada tabii ki çok tırnak içinde sağlam, yani kendi adımıza net gördüğümüz tercihlere gidiyoruz arkadaşlar. Burada oranı ikinci planda bırakıyoruz ve hakikaten doğrudan kazandırmasını beklediğimiz tercihlere gidiyoruz. Şu anda da Perşembe gününün ana kuponunu görüyorsunuz. Ana kombin önerisini görüyorsunuz. Liverpool Saint-Gilloise maçının ve Roma Servette maçının ev sahibi 1.5 gol üstüne gittik. Liverpool maçı biraz zorlasa da orada da sonlara doğru gelen golle bu kombinimiz başarılı olmuş oldu. Ana kuponumuz kazanmış oldu. Bir tane de alternatif kupon önerdik dostlarımıza. Gollü geçmesini beklediğimiz 3 maçın riskini azaltarak 1.5 üst olarak sunduk. Bu da başarılı olmuş oldu. Yani bu kadar zor bültende bence yurt dışı grubu özelinde iyi işler yaptık. Dediğim gibi arkadaşlar, katılım göstermek istiyorsanız bizlere Telegram'dan, Instagram'dan ulaşabilirsiniz diyelim. Yavaş yavaş da artık cumartesi günden yapacağımız değerlendirmelere hep beraber geçelim arkadaşlar. Luton Town'la Tottenham erken seansta karşı karşıya geliyor. Erken seans Premier Lig'de sürpriz çıkmaya meyilli bir seans oluyor. Bu tabii ki cebimizde duran bir faktör. Yani mesela gidip bu maçı ana kuponlarda ya da yüksek misli olarak çok fazla değerlendirmemekte elbette fayda var. Yani istatistik olarak baktığınızda ya yüksek düzeltiyorum, erken seansta sürekli olarak böyle favorilerin takıldığını vesaire görebiliyorsunuz ama bir yandan da gerçekler var. Şimdi Luton Town Premier Lig'in en zayıf kadrosu. Açık ara bence en zayıf kadrosu. Muhtemelen de son sırada bitirecekler zaten. Çok kötü bir takımlar mı? Çok mu kötü oynuyorlar? Hayır. Daha kötü oynayan takım mesela Everton bence çok daha rezil oynayan bir takım ama bir şekilde kadrosuyla, tarihiyle, kültürüyle ligde kalabiliyor mesela son yıllara baktığımızda. Ama Luton Town hakikaten zayıf bir kadro. Diğer tarafta Tottenham bu sezon Postecoglou ile beraber, hoca ile beraber müthiş işler yapıyor gerçekten baktığımızda. Yine Liverpool'u son hafta yendiler. Tabii çok ciddi orada hakem hataları var, skandalları vesaire de vardı şu an. İngiltere zaten çalkalıyor İngiliz futbolu o anlamda. Ama ne olursa olsun oynayan bir Tottenham var. Gerçekten baktığımızda çok keyif veren bir Tottenham var. Oyun gücü çok yüksek bir Tottenham var ve burada da zayıf rakibine karşı zor bir deplasman ama yani zor bir karşılaşma olur. Bir de erken seans ama ben yine de şanslı olduklarını düşünüyorum arkadaşlar. Burada deplasman 1.5 gol üstü bence maçın ana tercihi olacaktır. Alternatif tercihi Luton Town'dan da ben gol gelebileceğini düşünüyorum. Ya da yani ama aman abi böyle erken seans hani ben doğrudan tarafa gitmeyeyim diyenler düz 2.5 üstünde burada maçın tercih edebilirler. Bir de arkadaşlar burada Luton Town'un da iç sahada göstereceği dirençten kaynaklı, zaman zaman oyun içine gireceğini düşündüğümden kaynaklı bir korner değerlendirmesi de yapılabilir. 8.5, 9.5 hangisinden açılırsa korner tercihine de alternatif olarak gidebilirsiniz sevgili dostlar. Ben dediğim gibi çok sürpriz beklemesem de hani olabilecek senaryoları sizlere aktarmaya çalıştım. Sizler aklınıza yatan tercihleri bunların arasından değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Stuttgart-Wolfsburg mücadelesi bu benim açıkçası cumartesi özelinde beklentimin en yüksek olduğu karşılaşmalardan biri. Yani sezon başından bu yana izlediğim, takip ettiğim iki takım Bundesliga'da ve hakikaten çok da keyif veren iki takım. Özellikle Stuttgart son yılların en iyi Stuttgart'ı. Wolfsburg geçtiğimiz bazı yıllara da sezon başında iyi başlamıştı. Devamını getirememişlerdi ama onlar da sanki bu sezon daha istikrarlı olacak, daha böyle üst sıralara tutunacaklar gibi gözüküyor. İç sahada kazanma yönünde yine futbol oynayacak. Klasik oyunu, bu sezonki oyunu oynayacak Stuttgart. Riskler alacak. Wolfsburg tabii ki buna paralel olarak fırsatlar bulacak. Mutlaka en azından bir gol bulacaktır diye düşünüyorum. Ben yine zaman zaman oyuna girdiği dakikalarda, Wolfsburg kalesine gittiği dakikalarda Stuttgart'ta etkili olacaktır. Yani Stuttgart'tan da burada mutlaka gol veya goller gelecektir. Yani bakıldığında gerçekten gollere çok gebe bir karşılaşma gibi arkadaşlar. Burada benim öncelikli tercihim 2.5 gol üstü olacak. Bunu dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Tabii karşılıklı gol vardan 2.5 üstüne gitmesini beklediğim bir karşılaşma. Yani var ve üst tercihleri alternatif olarak biraz daha yüksek orandan da bir arada da değerlendirilebilir ve normal şartlarda da bence 3.5 üste kadar da gitmesi gereken bir karşılaşma arkadaşlar. 2-2, 1-3, 3-1 tarzı skorlarla 3.5 üstte görmesi gereken karşılaşma. Yüksek oran kuponlarınızda da dilerseniz 3.5 gol üstünü tercih edebilirsiniz sevgili dostlar. Muhtemelen hatta belki de biraz daha iddialı bir ifadeyle mutlaka yani bir grubumuzda bu karşılaşma mutlaka bir şekilde öyle ya da böyle herhangi bir tercihle olur gibi gözüküyor arkadaşlar. Benim gerçekten iple çektiğim karşılaşmalardan biri cumartesi özelinde.
Lustenau ile Rapid Wien Avusturya Ligi'nde karşı karşıya geliyor. Bu biliyorsunuz benim yakından takip ettiğim liglerden biri. En azından bir süredir kanalımızı takip ediyorsunuz. Mutlaka bir Avusturya Ligi maçına denk gelmişsinizdir. Oradan bir tercihe denk gelmişsinizdir. Lustenau sezonun en kötü takımlarından biri. Yani Tirol'le beraber ikisi şu anda zaten ligin dibinde yer alıyorlar ve gerçekten çok gol yiyen bir takım. Yani kalesini bir türlü gole kapatamayan, savunma zafiyetleri çok yüksek bir takım. Aslında geçen sene daha iyilerdi ama ofansif anlamda iyi işler yapabiliyorlar. Bu sene yine zaman zaman etkili oldukları maçlar oldu ama bir türlü o savunma problemlerini çözemediler ve burada da Rapid Wien karşısı tabii ki işleri zor olacak. Yani Rapid Wien çok inanabileceğimiz, çok böyle sırtımızı yaslayabileceğimiz bir görüntü, o güveni, o performansı bize veriyor mu derseniz o da tabii ki çok fazla vermiyor ama iki takım arasındaki fark şu anda özellikle Lustenau'nun bu görüntüsünü düşündüğümüzde bence iç saha avantajına rağmen ev sahibinin yüksek olarak gözüküyor arkadaşlar. Tabii Rapid Wien tarafına da güvenemediğimden kaynaklı doğrudan taraf tercihine gitmektense deplasmanda atacağı 2 golü sizlere önereceğim. Deplasman 1.5 üstü burada sizlere önereceğim arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa bu şekilde bir tercihe gidebilirsiniz diyelim. Geçelim ligimizden bir karşılaşmaya. Antalyaspor'la Galatasaray karşı karşıya gelecek. Tabii Galatasaray'ın yine tebrik ederim Galatasaray'ı. Yani çok büyük bir zafer. United deplasmanda yenmek. Yani biz şu an sıcağı sıcağına çok farkında değiliz ülke olarak ama yıllar sonra bile konuşulacak. Hala da özetleri izlenecek diğer yine takımlarımızın zaferlerinde olduğu gibi bir karşılaşma olacak. Tabii çok momentumla, çok ciddi moralle çıkacak Galatasaray bu karşılaşma ama Antalyaspor'un da son haftalardaki çıkışını göz ardı etmemek lazım. Bir de içeride oynuyorlar bu karşılaşmayı. Yani Fenerbahçe maçında puan almayı hak edecek kadar oynayan ama hani Fenerbahçe'nin kalitesine, form durumuna yenik düşen bir Antalyaspor vardı Kadıköy'de. Sonrası zaten iki maçında Samsunspor, İstanbulspor maçlarını da kazandı. Tabii ki orada ufak bir hani soru işareti bende. Hani ligin nispeten şu anda en sıkıntılı gözüken iki takımını yendi Antalyaspor. Ama Fenerbahçe maçında da iyi bir oyun referansı olduğundan dolayı hani onu biraz daha ekart edebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki normal şartlarda burada olması gereken nedir? Bu coşkuyla, bu moralle, bu momentumla Galatasaray'ın burada da gidip en az 2 gol bularak bu maçı kazanmasıdır. Yani bu maçın aslında olması gereken ama bir sürpriz çıkabilir mi diye de düşünmüyor değilim açıkçası. Çünkü hani Şampiyonlar Ligi dönüşü, yorgunluk, ciddi bir zafer, bir rehavet, bir küçümseme, bir lige dönerken konsantrasyon problemi olabilir mi? Tarihe baktığımızda olma ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Bunları da göz ardı edemeyiz. Yani dediğim gibi burada Galatasaray kazanır, 1.5 üzerinde kazanır, 2 gol atar demek bunlar kolay işler ama ben temkinli olalım diyorum sevgili dostlar. Burada her yönden maçı incelemeye çalıştım bu maça çalışırken. Yani Antalyaspor burada puan almak istiyorsa gol atmak zorunda. Hatta belki bir gol bile etmeyebilir ev sahibi ekibe baktığımızda. Ama Galatasaray'ın da tabii hızlı başlayarak maçı Antalyaspor'da mesela bulacağı ilk gol, Galatasaray ilk golü bulursa Antalyaspor'da öne çıkacağından dolayı maçı bitirme durumu da olabilir. Yani iyice farka gitme durumu da olabilir. Galatasaray'ın ne olursa olsun çok kaliteli bir kadrosu var. Bu tarz maçlarda sıkıntı yaşamayabilecek de bir kadrosu var. O yüzden farklı farklı ihtimalleri, senaryoları yanımıza alabilmek adına bir tercih düşündüm ve benim en aklıma yatan 2.5 gol üstü oldu arkadaşlar. Yani hem sürpriz yanımıza alıyoruz, hem genel beklentiyi, hem de Galatasaray'ın olası bir rahat galibiyetinde yanımıza almış oluyoruz. O yüzden sizlere buradaki önerim 2.5 gol üstü olacak sevgili dostlar. Aklına yatanlar değerlendirebilirler diyelim.
Devam edelim. Odds BK Viking maçı Norveç'te ki ben Norveç Ligi'nin hafta sonu çok güzel bekliyorum. Yani cumartesi zaten bir tek bu maç var. Pazar günü de zaten değerlendireceğiz ama hakikaten gollü karşılaşmalar oynanacak gibi gözüküyor. Bu biraz daha cumartesi özelinde alternatif kuponlarınıza önerdiğim bir karşılaşma. Ana kuponlarda biraz riskli olabilir arkadaşlar. Ya bakıldığında Viking geçen hafta liderlikten oldu. Molde deplasmanda 4-0 gibi çok ağır bir skorla kaybetti ki biz de 3.5 üst almıştık orada. Başarılı olmuştu tercihimiz. Tabii liderlikten de dediğim gibi oldular ki uzun süre Bodo Glimt'i geriden takip edip 7-8 puan kadar açılmıştı bir ara puan farkı ama sonrasında liderliği de almışlardı ama geçen hafta ellerinden kaydı liderlik. Tabii burada mutlaka kazanmak zorundalar. Zirveye tutunma adına mutlaka Odds BK gibi zor bir deplasmanda kazanmak zorundalar ama Odds BK'da gerçekten ters bir takım. Gerçekten çok bu ligin sıkıntılı takımlarından biri. Özellikle iç sahada oynuyorken çok dikkat etmek lazım. Büyüklere karşı ciddi sürprizler yapabilen bir takım ve çok rahat, çok dertsiz tasasız bir takım. Yani üst sıralarla bir bağı yok, altta bir bağı yok. Ya bu tarz takımlara her zaman dikkat etmek lazım. Özellikle ligin sonuna doğru gelirken. Ya tüm bunları düşündüğümüzde aslında sürpriz ihtimali yine olan bir karşılaşma ama şimdi Viking de hani 4-0'ın altından burada kalkmak isteyecektir. Yani benim buradaki tek çekincem sevgili dostlar, Viking'in bulacağı bir golle maçı kapatması, yani 0-1'de falan maçın kalması. Tek çekincem o. Ama ne olursa olsun bir hafta önce 4 gol yiyen bir takım mutlaka özgüvenini zedelemiştir Viking'in. Mutlaka biraz ayaklar burada titreyecektir. Zor da bir deplasman. Rakip de üzerine gelecek. Yani böyle sanki gollere de biraz göz kırpan bir karşılaşma gibi. Hani hem maçın zaten genel beklentisi 1-2'lik Viking galibiyeti ama hani çıkabilecek bir Odds BK sürprizinde burada atlamamak lazım. Viking'in üst üste ikinci kez takılması da bu deplasmanda büyük sürpriz olmaz. O yüzden burada da 2.5 gol üstünü tercih ettim sevgili dostlar. Aklınızda yatıyorsa bu şekilde bir değerlendirmeye gidebilirsiniz. Yani hem bu maçta hem Antalya Galatasaray maçında ekstra alternatif tercihlere gitmedim. Çünkü gerçekten sıkıntıda çıkabilecek maçlar, sürpriz potansiyeli de olan karşılaşmalar. Devam edelim. Westerlo ile Kortrijk karşı karşıya geliyor Belçika'da. Yine bana sorarsanız gol potansiyeli yüksek bir karşılaşma. Alt sıraları yakından ilgilendiren bir karşılaşma ve Westerlo özellikle geçen sezonun inanılmaz gerisinde başladı. Geçen sezon yeni yükselmişti lige ve flash takımlardan biri olmuştu. Yine tam böyle şampiyonluk grubu değil ama bir alt grup, yani Avrupa grubunda, Avrupa playoff'ları grubunda vesaire de yer almışlardı. Ama bu sezona çok sıkıntılı, çok kötü başladılar. Tabii son maça kadar. Son maçta Genk deplasmanında tam 3 gol buldular. İki kez geriye düştükleri maçta yanılmıyorsam 3 gol buldular. 3-3 bitti karşılaşma. Yani mutlaka o karşılaşmadan bu karşılaşmaya özgüven olarak taşıyacakları şeyler olacaktır. Ev sahibi takım zaten kazanmak zorunda. Her maçını özellikle şu dönemde iç sahada oynarken kazanmak zorunda ve riskleri alacak bir Westerlo göreceğiz. Tabii Kortrijk yine yeniden <laughs> sıkıntılı başladı sezonu. Yani ben kendim bildim bileli bu takım zaten düşmeme oynuyor. Yani bir şekilde sonunda yırtıyorlar. Bakalım bu sene de öyle olacak mı göreceğiz. Onlar da tabii üzerine gelen Westerlo karşısında çok fırsatlar bulacaklar bu maçta ve aslında bitiricilik anlamında fena bir takım değil. Yani Kortrijk de böyle ligin her takımına karşı içeride dışarıda gol bulma potansiyeli yüksek bir takım. O yüzden gollü geçme aday bir karşılaşma. Aslında ben burada 2.5 üst önerecektim sizlere arkadaşlar. Baktığımda 1.34'te kalmış. Yani hakikaten Bu oranları görünce ben çok soğuyorum yani. İddiadan da, futboldan da, bahisten de gerçekten soğuyorum. O yüzden karşılıklı gol varla en azından 2.5 üstü önereyim ki size. Yani 1.56'ya kadar oran çıksın diye düşünüyorum. Çünkü hani 3 gol 1.34'ten beklenir mi? Bu maçta beklenmez bence. Farklı bir maçta hani çok çok inandığımız maç olur. O zaman tamam deriz, hadi gideriz ama bence değmez. O yüzden karşılıklı gol varla 2.5 üstü alalım ki en azından biraz daha riski karşılasın. Dileyenler yine bir 3.5 gol üstü değerlendirmesi burada da yapabilirler. Yani böyle 2-2, 3-1, 1-3 falan rahatlıkla normal şartlarda beceriksizlikler yapmazlarsa, konuşamadım da, penaltılar kaçırmazlarsa, direklere takılmazlarsa normal şartlarda gollü geçmesi gereken bir karşılaşma arkadaşlar diyerek son maçımıza geçelim. Hollanda'da Go Ahead Eagles'la Heracles karşı karşıya geliyor. Yine sezonu beklentinin üzerinde başlayan iki takım. Gerçekten Go Ahead özellikle iç sahada iyi bir oyunu var. Heracles alt ligden tekrar yükseldi ama yine beklentinin çok üzerine başladılar onlar da. Tabii Go Ahead'in şöyle bir şanssızlığı oldu. Son iki maçını Feyenoord'la PSV karşı bir de deplasmanda oynadı ve beklendiği gibi de üçer tane yiyerek döndü o karşılaşmalardan ama bu maçın havası farklı olacaktır. Yani iki maçı da üst üste kaybettikten sonra Go Ahead burada iç sahaya dönmüşken kazanma yönelik oynayacak. Heracles de üzerine gelen Go Ahead karşısında fırsatlar bulacak ve mutlaka bunlardan bazılarını ya da en azından bir tanesini değerlendirecektir diye düşünüyorum. Heracles'in de gerçekten girdiği pozisyonları değerlendirme yüzdesi bu sezon yüksek bu ligde. Ama Go Ahead mesela çok hızlı başlarsa maça Heracles'i öne çıkaracağından farka da girebilir. Yani böyle 3-0 ihtimallerinde yakın bir karşılaşma gibi. O yüzden 2.5 üstünde kaldım burada arkadaşlar. Ana tercihim sizlere öncelikle önerim 2.5 gol üstü olacak. Güzel bir karşılaşma olur. Mesela korner yönünden de değerlendirilebilir. 8.5-9.5 korner üstü böyle işte yurt dışında yaşayanlarınız combo bahisler biliyorsunuz. Hem gol hem korner vesaire alabiliyorsunuz. Mesela Luton Town Tottenham maçı içinde hem gol hem korner. Bunlar değerlendirilebilir arkadaşlar. Bunlar da aklınızda olsun diyelim. Güzel gollü geçmeye aday bir karşılaşma. Yine yüksek oran kuponlarında 3.5 üst riski, 3.5 üst denemesi vesaire bunlar yapılabilir arkadaşlar. Son olarak da bu karşılaşmayı sizlere anlatmak istedim. İzleyip vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta sonu olur. Tabii risklerinden de bahsettim size. Zor bir hafta sonu gibi ama umarım bir şekilde üstesinden geliriz diyelim. Beğeni bırakmayı unutan dostlarım varsa beğenileri hatırlatmak isterim. Tekrar abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı sizlerden rica ediyoruz arkadaşlar. Pazar videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.